Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melail ala ila yevmiddin. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. Şeytan Molla Ramazan'a musallat olması. Her şey Cenab-ı Allah'a secde, secdeye varıyor. Gerçeğini görenler göre böyledir. Şeytan görenler çok olmuştur. Seyda Molla Ramazan Hazretleri sevdi. Ben onu kadar acayip insan görmedim. Para tanımıyordu. Ne para verirsen ve beş lira, elli lira, yüz lira bilmiyordu. Rahmetli Van'dan benim misafirim oldu. Bulunduğum köyün iki yüz üç yüz metre altında çok güzel çimenlik bir alan vardı. Kendisine söyledim. Seyda talebeleri, o zaman talebelerim vardı. Göndereceğim, çay yapsınlar, biz de yavaş yavaş oraya gidelim, çay içelim. Tamam kurbanım dedi. Talebeleri gönderdim, gittiler, çay hazırladılar. Biz de gittik, oraya oturduk kendisine. Sen Şah Hazne'ye gittin. Şah Hazne'den ne gördün dedim. Kurban Hazne'de bir gün ikindi namazını kıldıktan sonra camiden çıktım. Şah Hazne Kaddesene sonra bir cüz Kur'an'ı okuyordu. Sadatların adeti ikindiden sonra bir cüz Kur'an okurlar. Dışarı çıktığımda şeytan açıktan benim önüme geldi ve bana, Ramazan sen bu kadar yaşadın ve bu kadar amel ve bu, bu kadar ilmin, ilim yaptın ama sen küfür üzerinde öleceksin. Ben seni Müslüman olarak yaşatmam dedi. Kurban ben korktum o kafirden. Camiye geri döndüm ve ağladım. Şah Hazne bana baktı dedi. Merhaba, hayırdır? Kurban ben şeytanı gördüm. Bana böyle böyle diyor dedim. Şah Hazne git ona de ki, Şah Hazne bana dedi ki, ölünceye kadar ben imanının kefiliyim. Şeytan yine geldi ona. Şah Hazne ölünceye kadar ben senin imanının kefiliyim dedi dedim. Şeytan bana akılsız. Ben senin imanı sekeratta elinden alacağım. Seni imanla öldürmem dedi.
Adaplarda öyle yazıyor ki şeytan gargaraya kadar insanlara müdahale ediyor. Ben tekrar Şeyh Hazne'ye gittim. Şeyh Hazne Molla Ramazan ne oldu dedi. Kurban hal böyleyken böyle dedim. Şeyh Hazne ona söyledi ki Şeyh Hazne bana demiş ben şu an öldü şu an öldüğü günde de kıyamet gününe, gününe ta ki cennete girinceye kadar senin imanı kefiliyim de. Bak bakalım ne yiyecek dedi. Molla Ramazan Şeyh Hazne'nin söylediklerini şeytana dedi. Sonrasında Şeyh Hazne sen ne ettin Molla Ramazan dedi. Vallahi kurban böyle böyle oldu. Kıçına bir tokat vurdum gitti dedim. Genelde imanlı insanlar imanı çok kamil olanlarla görülür. Görürler, imanı zayıf olanlar göremezler. Sobuncu dedenin kabrini kaldırmak için gittiklerinde ağaçların hepsini kırıldı. Ne, ne araçların hepsi kırıldı. Ne diyor Resulullah Ekrem Efendimiz? Müslümanın ferasetinden korkun. Kendinizi koruyun. İşte bu böyle feraseti erkekler var. Bizim memleketimizde çok insanlar var, çok yatırlar vardır. Ve ahire davana velhamdülillahi rabbil alemin.